Ben heykelleri bilmem neleri put olarak görüyorum ve hatta put diyorum. Ne var bunda? Düşünce özgürlüğü ifadesi, e, düşünce özgürlüğü e, şey içerisinde, <coughs> çerçevesi içerisinde böyle düşünüyorum. Manyak mısınız oğlum siz ya? Çöpten bir kanunla uğraş, uğraş, uğraştırıyorsunuz milleti. Ayıp değil mi ya? Milleti böyle şeylerle uğraştırıyorsunuz. Vaktini, zamanını, enerjisini alıyorsunuz, emiyorsunuz enerjisini. Biliyorum bunu bilerek yapıyorsunuz. Bilerek yapıyorsunuz. Bilerek yapıyorsunuz. Allah belanızı versin sizin yani. Ne diyeyim artık. Yani bilmiyorum artık ne zaman hesap sorulacak buna buna göz yumanlara. Şuraya bak, seksen bir milyonluk ülke çöple uğraşıyor. Çöp bir kanunla uğraşıyor. Bak kanuna hakaret ediyorum arkadaşlar. beş bin sekiz yüz on altıya çöp diyorum. Hadi bir, bir de kanuna hakaret. <laughs> Kanuna hakaretten bir daha ceza alırız. beş bin sekiz yüz on altıya niye çöp dedin? Ee, işte hani devletin manevi şahsiyeti var ya, beş bin sekiz yüz on altının manevi şahsiyetine nasıl hakaret edersin diye öyle bir, bir şey daha uydurursunuz. Güzel. Nasıl olsa meydan boş. Millet saf. Milleti saflaştırmışsınız zaten. İstediğinizi giydiriyorsunuz millete. Adamları aldınız yedi yaşına kadar. Beynini yıkıyorsunuz. Put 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 put. Ondan sonra saf. Ee, ölüler e, hukukun mevzu konusu olamaz. Subject'i olamaz. E, şimdi e, beş bin sekiz yüz on altı sayılı e, Mustafa Kemal'i Halktan Koruma Kanunu veya Atatürkçüleri Koruma Kanunu var ya, o bir kere e, bu sebeple kadük oluyor yani. Geçersiz oluyor. Heh. Varlıktayız. Ölüler hukukun konusu olamaz, mevzusu olamaz. O yüzden beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanun evrensel hukuk açısından kadüktür, geçersizdir, yok hükmündedir. Bitti. Bitti. Kimse onu yani arkasına payanda da dayasan ayakta tutamazsın. Rezilliktir. Yani bununla ilgili bu konuyu e, e, ele alan e, her türlü hukukçu, sözde hukukçu artık, savcısı, hakimi, şusu, busu, avukatı, mavukatı rezilliktir. beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanunla e, iştigal eden, uğraşan, e, yani abes bir iştir. O halde uğraşan, uğraşan da geçersiz bir adamdır yani. Kadük bir adamdır. Hükmü yoktur. Hukukçu olarak da hükmü yoktur. Yok, dünyada böyle bir örneği yok. Allah Allah. Böyle salakça bir şeyin örneği yok. Yani Anıtkabir'in şeyini, e, <laughs> masraf listesini <laughs> yok efendim, Anıtkabir'in masraf listesi açıklanmış. E hayda sok beş bin sekiz yüz on altıya. E, Filistin'de kaçmış e, Mustafa Kemal. E, Filistin'le ilgili değerlendirme yapıyorsun. Sok beş bin sekiz yüz on altıya. Yabancı bir kaynak kitap e, şey yapıyorsun, paylaşıyorsun. Sok beş bin sekiz yüz on altıya. Ya beş bin sekiz yüz on altı o, o adamın heykellerini, bilmem büstlerini, o gereksiz şeylerini korumak için kurulmuş. Ne ilgisi var ka şeyle, e, tarih, tarih, tarihle, tarih bilimiyle? He? Tarih bilimini niye o hakarete sokuyorsun? Ne alakası var? Ben öyle düşünüyorum. Filistin'den kaçtığını düşünüyorum mesela. Filistin'de e, binlerce esirimizi e, şey yaptığını düşünüyorum. Teslim ettiğini düşünüyorum. Bilerek teslim ettiğini düşünüyorum. Mesela düşünüyorum, bu benim düşünce şeyim. Yani ne derler? E, düşünce özgürlüğüm. İfade özgürlüğüm benim bu. Bunu sen <laughs> nasıl sokarsın şeye ya? beş bin sekiz yüz on altıya.
Ya nasıl sokarsın bunu beş bin sekiz yüz on altı? Düşün yani. Ölüler yani e, Kamal ölmüş. E, hala kanunun, mev- hukukun mevzu oluyor. Ya böyle saçmalık olur mu ya? He.